Oyun Bozan'dan selamlar. Euro iki bin yirmiye Hollanda kariyerine hoş geldiniz gençler. Günün ikinci videosu ile karşınızdayım. Çünkü bugün hem C grubu hem de D grubunun ilk maçları var. Ve biz de iki gruptan İngiltere ve Hollanda'yı oynayacağımız için ikisinin maçı geliyor. Şimdi ilk etapta Hollanda'nın kadrosuna bakalım. Hollanda normalde böyle oynuyorsa kadro biraz değişik. De Jong defansif orta saha oynamıyor bir kere. Ee, bu oyun niye bu şekilde bir ayarlama yapmış bilmiyorum. Wijnaldum ofansif orta saha mı oynuyordu acaba? Şu gençleri biraz ileri alalım bakalım. Neler olacak? Van de Beek'i alıyorum. Wijnaldum göbek oynuyor. Aynen öyle. Onu da göbek yaptık. Güzel. Şimdi forvette Memphis Depay var. Başka da forvetleri yok şu an için. Sağ bekte sağ bek ve sol bek yedek oyuncuları bile yok. Yani P E S iki bin yirmi bir e, Euro iki bin yirmiyi niye bu şekilde bir düzenleme, güncelleme yapmış bilmiyorum. Bunlar kadro, yani orijinal kadrolar. Bu kadrolarda birini eklemek istiyorsanız oyundan birini çıkartmanız gerekiyor. Öyle bir tuhaflık var açıkçası. Yani o yüzden de şu an mesela Hollanda Ligi'nde ne sol bek var ne sağ bek var. Böyle bir saçmalık. Neyse, kadro böyle kalsın. Hemen ilk maçımıza geçelim. Ukrayna ile mücadele edeceğiz. Takım güzel. Formalarda görelim. Formalar da güzel. Stadyum gece olsun. Ve yolumuza Hollanda ile başlıyoruz. Euro iki bin yirmi Hollanda-Ukrayna mücadelesine hoş geldiniz. Allianz Arena'dan herkese selamlar ve oyuncular karşınızda. Milli marş için seremoniye çıkıyorlar.
Güzel bir havada, umarım güzel bir maç olur. Evet, Hollanda'nın kadrosu karşınızda. Forvet'te Memphis Depay, Van de Beek arkasında. De Jong, genç yetenekler Hollanda için mücadele edecek. Ukrayna kadrosu Moraes forvette, Konoplanka ve çok çabuk geçti, <laughs> okuyamadım. Sağ bekteki arkadaş Ukrayna'ya destek verecek. Evet. Evet gençler, Hollanda Ukrayna mücadelesine hoş geldiniz. Bakalım grubun açılış mücadelesi nasıl gerçekleşecek? Hatalı pas Memphis Depay'dan. Stepanenko. Ukrayna paslarla çıkmaya çalışıyor ama çıkabilecek mi acaba? Karavayev. Van Dijk karşısında. <laughs> Ya şu tarz top kayıpları deli ediyor beni ya. Çok güzel Depay. Depay'dan Promes araya bir müthiş pas. Prome Promes kaleciye pası geri verdi. Topu geri verdi yani. Resmen kaleye attı. Böyle ortam olur ya. Ya adamın top nasıl arkasında kalıyor? Allah aşkına adama bakarak atıyorum. Van de Beek aldı başını gidiyor ya. Dakika yirmi. Böyle çok agresif bir hava var sahada. Bak şimdi De Jong'a bak. Topu kaybetti adam.
Ya Van de Beek oynamayacaksan çık be güzel kardeşim. Oynamayacaksan çık. İki oldu. İki oldu. Atağın içine ettin ya. Vallahi içine ettin. Hayır, topu nasıl alamıyorsun? O kısımda ben kopuyorum. Depay'ın da hiç oynayası yok bugün. <laughs> Ya adam topu almak için gitti. Ukraynalı oyuncuya çarpıp yere düştü. Hiç topa dokunmadı bile. Ukrayna çok iyi geliyor. Van de Beek'in ayağı kaydı. Şey, Van Dijk'in. Nasıl kayıyorsa hepsi bize denk gelmeye başladı. Biri ayağa kayar, biri topa vuramaz, biri topa bakar. Yani bilmiyorum, Hollanda çok tuhaf başladı maça. Dakika otuz dört, ortada hiçbir şey yok. Sıfır. Oba. Müthiş bir şut geldi ama dışarı. Haydi çocuklar. Wijnaldum. De Jong. Ya De Jong. Bunlar topa nasıl bu kadar özürlü, nasıl bu kadar vuramıyor? Bugün çık işin içinden çıkabilirsen. Memphis Depay topa yok ya. İlk yarı bizimkilerin topa herhangi bir şekilde dokunmakla ilgili niyeti yok ya. Topa dokunamıyoruz. İlk yarı topa dokunamadık. Pas atıyorsun, almıyor. Şuraya bak, yüzde otuz dokuz nedir ya? Sıfır. Sıfır şut, sıfır. Gerçekten şu an devre arasında sahaya inip soyunma odasına girip bu takımı şamarlamam lazım ama takımda öyle bir şey yok. Haydi. İlk şutumuz Piatov'da kaldı. Çok etkili bir şut olmadı ama. Promes alırsın onu. Ah be Promes. Bir pas atacaksın. Ya şu defans oyuncuları her yere müdahale ediyorlar. Beni öldürüyorlar ya. Gerçekten. Adamlar şey ya, tanrı resmen. Her tarafı dokunabiliyorlar. De Jong. De Jong çok açtın ayağından. De Jong. Takım çok kötü. İnanılmaz kötü.
Dışarı. Takımın şu an ihtiyacı olan tek bir şey var. Gol. Başka da hiçbir şey bu takımı kendisine getiremez. İlk yarıya nazaran en azından artık şut çektik, şut çekebildik. Varlığımızı gösterebiliyoruz. Haydi Van Dijk. De Jong. Van, Van! Dışarı. Takım canlanacak, canlanacak ama dediğim gibi şu bir golü atmamız lazım. Şurada ayaklarından o kadar çok açmaya başladılar ki yani nasıl bu kadar açıyorsunuz gençler? Bir kendinize gelin ya. Promes. Oğlum iki kişi bir topu nasıl alamıyorsunuz ya? Hey Allah'ım. Ya Depay senden Dumpiers ne yapıyorsun? Gençler takım bugün yemin ediyorum saçmalıktan başka hiçbir şey yaptıkları yok. Çok saçma oynuyorlar. Kazanırsak asbelkader kazanacağız. <laughs> Ya Van de Beek. <laughs> Ya adam pas atacağım diye atamadı. Ya Depay nereye önüme koşuyorsun? Gençler hayatımda oynadığım en ilginç maçlardan, en saçma maçlardan biri oluyor. Ben böyle saçma maçları anlamıyorum ya. Yani bir maç nasıl bu kadar saçma olabilir? İşte böyle oluyor. Hiç konuyla alakası olmayan işler oluyor. Çok güzel bir sıfır. Evet gençler son anda Promise'i arkaya kaçırdık ve son dakika golüyle kazandık. Ama maç yemin ediyorum hayatımda oynadığım en saçma maçtı. Kariyerin ismi gerçeğin peşinde ama böyle bir gerçek olmaz yani. Saçmalık, başka hiçbir şey değil. Oyuncuların yaptığı hareketler, almadığı paslar, ne bileyim. O ele son dakikalara doğru atağa çıkıyorum ya, Depay üstüme üstüme koşuyor. Orada üç kişi bir arada olduk bir arada. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Niye üstüme üstüme geliyorsunuz lan? Atacağım, merak etmeyin.
Bakalım şimdi diğer maçlar nasıl sonuçlanmış? Önemli olanı İtalya üç bir kazanmış. Gerçeğe çok yakın ki bizi üç sıfır yendi. İsviçre Galler maçı sıfır sıfır ki gerçekte bir bir. Finlandiya gerçekte bir sıfır kazandı. Burada üç sıfır. Bu da gerçeğe yakın. Rusya iki sıfır kaybetmiş. Gerçek hayatta üç sıfır kaybetti. Şu an nereden baksanız çıkan sonuçların rakamlarını değiştirdiğiniz zaman şu an bu tutmuş durumda gözüküyor. Yani Belçika üç değil iki. Finlandiya bir değil üç. Galler maçı bir bir değil sıfır sıfır. Şu an için tutmuş gözüküyor. İngiltere maçı bir sıfır bitmiş. Çek Cumhuriyeti maçı da bir bir. İspanya dört bir, Polonya iki sıfır, Portekiz. Portekiz galiba yanlış hatırlamıyorsam bütün maçlarda Macaristan'ı yendi. Yine yenmiş. Almanya üç sıfır yenmiş. Bakalım bugünkü e, İngiltere maçından önce çekiyorum bu videoyu. İngiltere maçı bakalım kaç kaç bitecek. Burada bir sıfır bitmiş. Artık bütün e, ilk maçlar bittikten sonra e, toplu sonuç olarak bir video yapmayı düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz gençler. Evet, ikinci gündeyiz. İkinci günü biliyorsunuz. Hollanda Avusturya Avusturya maçı hangi günse biz de o gün oynayacağız. O yüzden sözü çok daha fazla uzatmaya gerek yok. Kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Videoları beğeniyorsanız beğenip paylaşmayı da unutmayın gençler ki büyük bir aile olalım. Bir sonraki Euro iki bin yirmi videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyun bozanla kalın.